Yıldız kayması nedir? Merhaba. Bugün, gökyüzünde gördüğümüz ama aslında yıldız olmayan, yıldız kaymalarını keşfedeceğiz. Yıldız kayması, aslında bir meteoroid veya göktaşı atmosferimize girdiğinde yanan ve ışık yayan bir olaydır. Bu küçük taşlar, atmosfere girdiğinde hızla sürtünme nedeniyle ısınır ve bu ısınma, ışık saçmalarına neden olur. Bu ışık, bizlere, yıldız kayması gibi görünür. Aslında bu taşlar, atmosferde sürtünmeye başladıklarında yavaş yavaş buharlaşırlar. Bu olay sadece birkaç saniye sürer ama gökyüzünde gördüğümüz bu ışık izleri büyüleyici bir görüntü oluşturur. Bazen insanlar dilek dilerken, yıldız kayması gördüklerini söyleseler de, aslında gördükleri bu ışık izleri, evrenin derinliklerinden gelen küçük taşların atmosferimizde yarattığı ışıklardır. Yıldız kaymaları, her zaman heyecan verici ve ilginçtir, çünkü evrenin büyüklüğünü ve keşfedilmemiş gizemlerini hatırlatır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.